Bir kireçlenme falan söz konusu oluyor ya. Ona hani çok kişi aldı, fayda gören de oldu, görmeyen de oldu bacı.
Vatandaş çakma işte herkes bir şeyler yapıyor.
Demek arada bayağı fark varmış.
Hı?
Atilla amca, A Jet haberimizi görmüş.
Evet.
Sana bir hediye gönderdi.
Çok teşekkür ederim. Sen de sefa geldin. Mekanımızı şereflendirdin. Bu hediyeyi bize layık görüp gönderenlere de sonsuz saygı sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Önce şunu monte edek. Gerek sen bu kadar zorlamayaydın kardeş beni. Dedim kardeşim, gelmeye gerek de. Şimdi benim hala istiyor ama. Bu da onun küçük montu olmuş. Bu tamam. Bu tamam. Önce şunu belirteyim. Başta bu hediyeleri layık görüp bize gönderen tüm kuruluştaki arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyorum. İnanın bana 1960'lardaki çocukluk Dönemimi yaşattınız. Ayrıca size de çok teşekkür ediyorum. Beğenmemek mümkün değil. Mümkün değil. Hani böyle bir soruyu keşke hiç sormasaydın bana. Havada uçan her şey benim için en makbul değer. Koleksiyonuma muhakkak eklendi. Aynı tipte olmasına rağmen fakat bunların birebir tam ölçekte olması çok daha değişik boyutlara götürüyor bizleri. Dilim dolanıyor. Vallahi dilim dolanıyor. Hani çok şey dışarıya vermek istiyorum ama işin içine uçak girince inanın dilim kilitleniyor. AJT yıllardır Türk hava sahasında yıllarca uçtular. Hala da uçmaya devam ediyorlar. Başta kaptan pilotlarımız, hostes arkadaşlarımız, yerde uçak bakımcılarımız, elektronikçilerimiz, ta ki bagajları götüren bütün kardeşlerimiz, akla gelen, hani şu anda aklıma gelmeyen bir sürü bölüm var. Bütün kardeşlerime Elazığ'dan sevgi saygılarımı sunuyorum. Hepsini öpüyorum.